Herkese merhaba arkadaşlar. Benim Mutlu. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, ateş ve su oynuyoruz. E, üç kere yanan yani bir ceza bulacağız. Şu anda bulamadık. Bu arada yanımda Mert var. Merhaba Mert.
Merhaba arkadaşlar.
E, şimdi isterseniz başlayalım arkadaşlar. Play diyelim. Biraz sesini kıssak iyi olur bence. Hemen şöyle yapalım. E, Mert sen bakalım ne nesin?
Ha, ben ateşim. Kasıyor.
Aynen.
Zor olacak.
Abo bayağı kasıyor arkadaşlar. Bu da bir zorluk. Bu arada üç kere yanan pert. Abi çok kasmıyor mu?
Oğlum biz hemen yanarız ki. Kız. <laughs> Hayır lan. Aha yandı.
Abi çok kasıyor ya.
<laughs> bir sıfır. Unutmayalım bir sıfır.
Arkadaşlar felaket kasıyoruz. Çünkü kendim bir bilgisayarıma değilim.
Hmm, çok kasıyor, ne yapacağız?
Sıkıntı orada.
Ha düzeldi sanki değil mi? Aa düzeldi bak. Değil mi?
Ve tabi işte bu oyun böyle. Ben bir kez yandım.
Tamam onu saymayalım arkadaşlar.
E, helal lan sana.
Kastığı için saymayalım.
Helal sana.
Yani.
Seni seviyorum.
Pıt. Lan. Allahu Ekber.
Oğlum ne yapıyorum ben, ben, ben de korktum anla.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. <laughs> Aman.
Bu arada ben bu oyunu en son...
Lan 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 lan. Ha tamam tamam sıkıntı yok.
Ay yıkılmaya kaçtı.
<laughs> Pıt.
Ağzını ha.
Bununla bayağı yardımlaşacağız Umut.
Vallahi ben bilmem, sen bana kapıyı açacaksın, gerisini boş ver vereceksin.
Koşsun.
Evet. Bir ibnelik yapma.
Ne yapayım oğlum, başka yapacak bir şey yok.
<laughs> Mesela bu.
Yanamayız zaten. Sakın. Umut yapma.
Tamam bekle, ben şu <laughs> elmaslarımı toplayayım geliyor.
Zaten toplarsın ya, hadi hadi.
Yani geldi ağlam orada. <laughs>
Ağlamıyorum oğlum, bak biz sana abilik yapıyoruz burada. Adam. <laughs>
Hadi. Eee sen geleceksin de yıllar sonra.
Hadi oğlum. Kasıyor baksana.
Evet. Ve sen arkada kaldın yavrum. Oğlum geldi bir el at lan bak. Bu burada köşeye e, kuş çekiyor.
Kardeşim senin bilgisayarının maşallahı var ya böyle.
Oğlum bilgisayar benim değil babamın bir kere, tamam mı?
İlla benim. Hadi hadi konuşma hadi.
Hemen güm. İlk bölüm.
Çok zorlandık.
Aynen aslında bayağı zorlandık ama.
<laughs> Kastı ya ondan.
Aynen. B aldık lan çüş. Arkadaşlar ilk bölümden B, B aldık. O kadar kazmayız. <laughs> Dur şimdi ben neyim? Suyum ben üstten. Ha Mert, burada önde gitmek çok önemli.
Sebep?
Şu ileride odunlar var.
Hayda kalsak kesin var ya.
Gel şey yapalım bak. Ee, oraları bu şey. Aa yürü yürü. Bak, bak, anneanne sen bana gideceksin.
Kıt. <laughs>
Hadi lan çık.
Umut ha. Bittik oğlum.
Ve kardeşim bye bye.
Pıt. Hadi lan. Hah geçtik oh. Bu bir. <laughs> Aman Umut. Aman Umut ne yapıyorsun Umut?
<laughs> Aa, işte ben ay onda.
Oo helal sana.
<laughs>
<laughs>
Oğlum aslında bu bölüm birinci bölümden daha kolay bence.
Yok o şeyler zorlu, o odunlar var ya, uzunlar, onlar zorlu ya.
Ben, bence ben de bu ben bozman için. Bak bu burada sakın şey yapma, trolleme.
Vallahi ben yapmam ama sen bilmiyorum. Ben yapmam. Yapma Umut sakın bak.
Niye ne yapar yaparsa. <laughs>
Yanmazsın yani, buza atarım. <laughs> Hadi Umut hadi kardeşim, zaten kasıyor.
Hmm, ve
Umut yapma bak, tamam mı?
bakarız.
Bakarız yok. Ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
Çok mu eline bir şey mi geçti oğlum? <laughs>
Hadi gel lan. Ne kadar yavaşsın.
Kasıyor kasıyor, bilgisayarın kasıyor bilgisayarın.
O, o, o bilgisayar hem babamın bir kere. Bu arada Mert benim arkadaşım. <laughs>
Ya yok kardeşiz. <laughs>
Oğlum biz niye bir alıyoruz lan?
Ya oyna oğlum ha, yanmadık ki ona bak daha.
Daha sıfır sıfır yavrum.
Normalde bir sıfır da hadi.
Oğlum bak.
Hadi. <laughs> Şarkı değiştirdi.
Hadi kasma.
Oo Umut.
Bu bölüm en kolay kolayı bu arada. Da işte arkadaşım ben.
Kasıyor. Kasıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bölümle kasıyor. Abi ne kadar kadar kasıyor.
Ah Umut. Ah ah Umut.
Aha. Şuna bak lan, korktum.
Oğlum bu ne Umut?
on yıl sonra sayalım, zorlu olsun.
Bence yanarsak saymadım bence. Bu ne oğlum? İyi hadi o zaman.
Gel öpüşelim.
Yanmayacağım şimdi. Ça. <laughs>
Oo, çok zorlu.
Blink blink.
Çık yavrum hadi.
Hadi hadi önce kim bitirir hadi. Yarış.
Niye?
Öyle.
Amacın çocuğum. <laughs>
Senin amacın ne lan? Tırı bitiririz. <laughs> Oo baba bir.
Şş, o şey şeyleri almakla zıplasana. Aa.
Ben almayacağım onu, bana ne yani, umurumda değil o benim. Ben direkt ben bölümü bitireyim bakarım.
Abi aşırı kasıyor ya.
Bitmedi lan. Şimdi bitmesi lazımdı yani.
Siz çok aşırı kasıyor arkadaşlar. Sizden öz diliyorum. Aslında bu zor biliyor musunuz bence?
Yani.
Hadi yürü lan. Bu arada e, klavye aldık. Klavye kucağımızda arkadaşlar. <laughs> Daha rahat oluyor.
Arkadaş artık ne yaptıysa laptopun klavyesini bozmuş. <laughs> Çok mu abandın oğlum? <laughs>
Vallahi Minecraft oynarken dağıt dağıt dağıttım ortalığı. Ah ter ter terledim lan.
Kaç dakika oldu lan? iki dakika olmuş baksana. <laughs>
O ka, o ka, ka, kalan süre kardeşim.
Oyunda iki dakika. Of sıkıldım ya, hadi lan. <laughs>
Ne oluyor? <laughs>
Bak sen bir tanesini almamışsın. <laughs>
C aldık bu sefer. Benim yüzümden her şey. İnin inin inin. <laughs> Şimdi bak bu buradan sonra yollar açılacak.
İnanmıyordum.
İnanamazsın zaten.
Aa burada yardımlaşacağız Umut.
Aa, şimdi elim, e, elimdesin.
Umut.
Öpelim yavrum.
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Yardımlaşacağız Umut.
Hadi. on yıl sonra.
A few moments later.
<laughs> Ben ben o ke, ke, kelimeyi hatırlamıyorum.
<laughs>
Aha.
Sen onun üstüne çıkacaksın. Hadi Umut hadi hadi oğlum.
Ciddi misin?
Allah çarpsın. Oğlum bu ne Umut ya?
Kasıyor. O zaman ben diyorum ki bir yanmada.
Hadi bakalım.
Sınırları zorluyorum. Ne sandın ya? <laughs> Evet arkadaşlar bir yanma oldu. Çünkü çok yavaş ilerliyor şu anda bir, bir video biliyorum. Oh. Kollarım çok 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 kötü.
Bye bye.
Şimdi sen o mor...
Şimdi e...
Oğlum oğlum düşüyorum lan, düşüyorum lan. <laughs> Lan düşüyorum, yardım et.
La!
<laughs> Tamam çıktım. Sen şimdi o mor şeye basacaksın. Ben sana kapı açacağım.
Allah! Ciddi misin lan?
Allah çarpsın.
Abo şurada çok zorlanacağız arkadaşlar.
Ayda Umut.
Şimdi elimi göstereyim, siz görüyorsunuz sanki. <laughs> Bence var ya Mert.
Buyur kardeşim.
Burada birisi G G.
Pıt.
Yani
Son bölüm olabilir mi? <laughs>
hayır, ben son bölüm alırım bu video. Ay ne bir videosu lan? Bölüm. Hadi lan. Bir kapı açacağım.
Kasıyor kardeşim, kasıyor kasıyor yani, anlatabiliyor muyum?
Ya git, git sen orada kal. Bana ne?
Hadi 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 hadi. Aha. Lan oğlum aç orayı, aç aç, ben çıkamayacağım.
Ba bana ne oğlum, ben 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 kendi kendim
<laughs> Kardeşim hadi aç aç. Açar mısın? Çıkamıyorum.
bir, bir daha de. A açar mısın da?
Kardeşim açar, açar mısın canım benim?
Açarım canım benim.
Canım arkadaşım benim canım. Saçına kurban. Saça bak.
<laughs>
<laughs> Evet açacak. üç saat sonra. <laughs> Pıt. Hadi bakalım pıt pıt pıt.
Abi şu an çok en zorlu yer.
Evet her şey burada başladı. Ve kasıyor.
Bir bakın şimdi bilgisayar yüz F P S almaya falan başlıyor. Ne ben seni bekleyeceğim. Önce sen geç. <laughs> Eğer yanarsan <laughs> önce sen sen yan. Peki.
Aha.
Ne oldu?
Bir şey yok. <laughs> Ayda Umut.
Dede çocuk bala dede oraya. Ve G G.
Ha.
Hadi hadi hadi.
Seni bekliyorum ben.
Ağzını sıcak heyecanlı.
Oğlum çok heyecanlı lan. Ben burada hep yanıyordum ha.
Fuck you.
Vallahi bak küçükken.
Aha.
Ayda.
Şimdi oraya sıkacaksın. <laughs>
Ayda. Oo baba kral, baba kral. <laughs> Baba kral. Her zaman oyunlarda bir numara Mert Baba. Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar Mert de bir kanal açmayı düşünüyor. Eğer isim önerileriniz varsa. Aa!
Ya be olmadı ya.
Lan burada kaldım ha.
Olmadı ya.
Eğer arkadaşlar Mert'e de isim öneriniz varsa altta.
Bekliyorum.
Ben bekliyorum. Tamam mı?
Yorumlardan bakarım, merak etme. <laughs> Ne almışız? Gene B almışız. Rank.
O ne lan? Ha puan. Yok lan ne ne puan?
Bilmiyorum ben de rankım ne olur.
Mert üçe geçti arkadaşlar. Ee, erken yaşta okumayı öğrendi. <laughs>
Hı hı.
Tabii şaka, şaka Mert lise iki miydi?
Evet.
Ben de lise bir.
Sana T O K'ta başarılar kardeşim. T O K'ta başarılar. İnşallah yetmiş beşin yolunu tutarsın.
Ben sekize geçtim.
<laughs> Evet.
Sen kaç almışsın? Abo a.
Evet burada yardımlaşacağız Umut gene.
Ba ma ba.
Umut burada sen benim elime düştü şimdi.
<laughs> A ama ileride de kim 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 yenecek?
<laughs> Ha, sıra sıra oğlum ya her şey.
<laughs>
Bugün ben sana, yarın sen bana, hadi bakalım. Evet geç. Bu bir.
Kasıyor.
Çok fena.
Oha. Şurası çok sıkıntı bak. Ben bir yeşil almasam o zaman. on saat sonra.
Ana oğlum. Bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer harbiden son bölüm olacak. Yani bu şu an oynadığımız son bölüm olabilir arkadaşlar. Abi bayağı sıkıntılı olacak ya.
Git. on saat sonra. Hadi lan.
Çok kasıyor abi, bu ne ya?
Artık evdeki bilgisayarım buraya getirmenin vakti geldi bence.
Yani.
Daha nereye kur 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 kuracağız o da var. Aslında ben de kız kol, kolu ittiremiyorum.
Fireball.
Kır Mert kır kır. <laughs>
Evet.
Aman bayağı ter, terledim lan. Bu arada arkadaşlar e, yakın bir zamanda bir, bir tane kutu açılım bir videosu gelecek. O, onu da izlemeyi unutmayın.
Umut seni bekliyorum. Beraber yapacağız seninle şimdi. Beraber birbirimizi eşitleyeceğiz Umut.
Allah çok heyecanlıyım. Mert sen mi yan, yanacaksın ben mi sana?
Allah bu son bölüm olacak ha. Vallahi bak içime doğdu öyle ya. İkimizden biri gidecek, harbiden gidecek. Ama sırf bu kasma yüzünden arkadaşlar, yani bizim beceriksizliğimizden değil.
Biz proyuz.
Hadi Umut. Sen bak, sen çık, ben de çıkayım, bekle beni, ben de seni bekleyeceğim. Aynı anda bak, ilk önce ben atlayacağım.
Şimdi bak ben şimdi aşağı atlayacağım.
Aynen.
Atla.
Dur önce, önce ben atlayacağım oğlum. Atla. Bekle. Atla. Ah.
Allah! Hadi tamam. Atla suya, atla suya, atla suya.
Allah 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 Allah.
Ama ne zıplıyor?
Lan oğlum ne yaptık lan? Aha gidiyor. <laughs>
Abi abi ama şey senin yüzünden yandım. Mert ama ama, ama senin yüzünden yandım.
Bilmiyorum mu? Ne yapacağız?
C- ciddiyim bak, senin yüzünden yandım.
Biliyorum benim yüzümden yandı.
O zaman bir taş kağıt ma bak burada sen suçsun. Bir ta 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 taş kağıt makas.
Şimdi bak, taş kağıt ben, ben yenersem, taş kağıt makasla ben yenersem arkadaşlar bu buzu yiyecek.
Ma <laughs>
Bizim cezamız buz olacak. E, sırtımıza buz atacağız. O yenerse bu bölümü tekrarlayacağız. Var mısın?
Bence ben yenersem senin sırtın. Daha fazla uzatmayalım.
Yo, ben yandım kardeşim. Ben yanmadığım için kendimi atamam.
A ama hata senin.
Hata benim değil, ben belki atlayacaktım, sen kalacaktın, ne bileyim.
Olmaz hata hata zaman.
Hadi Umut hadi ye. Yediremiyorsan şey. Taş, kağıt, makas bir sıfır.
Taş kağıt makas. Tamam bi bi bitti. Bir, bir, bir de bitiyordu.
Ben buzu alıp geliyorum.
Mert, Mert, Mert bir tane geri getir ha. Abi şu an çok kork kork korkuyorum. Arkadaşlar şu an Mert bir fake atıp bilirim. Ama belki. Belki. Buzu elinden alıp bunu arkadaşlar hazır mısınız?
Evet arkadaşlar.
Bakayım.
Erimiş ama olur mu?
Erimiş mi? Versene.
Islanacağım biraz. Ver bana sen, ben senin sırtına atayım şimdi. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Yo, girmedi ki, gel buraya gel.
Abi hayır tamam özür dilerim.
Görüyoruz değil mi bak? Hain hain.
Aa,
Gel buraya, daha girmedi. Bir. <laughs> Ha, alacağım mı?
alayım mı? Alayım mı?
Alacağım mı?
Alayım mı?
Ha.
Oğlum bak böyle kaldı. Benim acıyor bak.
<laughs>
Aa, oğlum, orama Allah!
Tamam tamam, dökmem ben fazla.
Abi yanıyorum bir.
<laughs>
Abi yanıyor. Abi yanıyor.
Diğerine? Diğer, ay yok bak bak bilgisayar. Anam satayım buradaymış. Oo! <laughs> Olmadı lan.
Arkadaşlar gelin.
Umut, Umut cıvıtma bak.
Şu klavyeyi koyuyorum. Ve bum.
Oo yeah. Umut nasıl, nasıl yürüyorsun Umut?
Aa! Soğuk, bayağı soğuk hem de.
Bayağı soğuk değil mi?
Aslında bir, bir yandan S S ne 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 dedim aslında. Ver bırak.
Oo, su içiririm sana. <laughs>
Oğlum daha lan yapma.
Tamam artık yeter yeter hadi. Yapma Umut, yapma bak.
Gel.
Umut yapma.
Tamam tamam.
<laughs>
Videoyu bi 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 bitireceğiz. Aa. Bak ne yapıyorsun?
Umut bak sakın yapma bak.
Şu boz gel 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 götüme.
Hı.
Ne koyuyorsun?
Sen ya senden beklene vallahi. Oğlum ver lan şunu bana. Ver şunu yiyeceğim.
Tamam tamam. Ya diye mal o.
<laughs> Ver. Onu da ver. Onu da ver. Verir misin şunu?
Ay benim. Mert Mert bak bir bilgisayar var. Amına.
Ha çekil çekil lan ya. Oğlum dur bak dur dur. Umut bak cıvıtıyorsun ya.
Tamam tamam dur sen.
Aç dur.
A, a, abi sence.
Oğlum yandım lan yandım ne ben.
Tamam bırak bırak.
Bir kere cezada cıvıtma lan.
Oğlum bıraksana. Ay o, o, o suyu yok ki ceza.
Hadi lan oradan suymuş. Bırak lan şunu. Bırak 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 bırak.
Oğlum bak kırılacak.
Lan oğlum dur bak babaannen babaannen kızacak.
Arkadaşlar bırak bırak bırak. Mert Mert kırılacak, Mert bırak.
Görüyorsunuz değil mi bak şerefsiz. <laughs> Bırak lan.
Aa Mert Mert dur.
Oğlum.
Aa!
Şşş, kendine gel ha.
Tamam bırak.
Oğlum bu ne?
O yok oğlum.
Oğlum ne o? Su, su bitti zaten.
Tamam bırak tamam bırak tamam bırak tamam.
<laughs> Neyini atıyorsun? Ne yapacaksın?
O atmayacağım. Bitireceğim ya.
Bırakıyoruz, babaannene götüreceğim.
Tamam ben getiririm.
İçeri götüreceğim.
Oğlum gel gel. Video bitireceğim.
Tamam hadi bitir hadi bitir hadi.
Oğlum tamam bırak şunu bırak.
Sen neyine neyine? <laughs> Oğlum ver şunu.
İ iyi tamam dur dur bekle tamam şimdi video bitecek benim. Şöyle.
Heh oh.
Evet arkadaşlar, sakin olacağım. Ee, bak sen, sana diyorum. Bu videoya e, like at, bir de aşağı yorum bırak. Eğer abone değilsen de ah. Benim don, don, dondu. A abone olmayı unutma. Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
Oh. <laughs> Girmedi.
<laughs> Tamam, bye bye.
<laughs>